Tekrardan bu sefer birlikte part ikiyi çekiyoruz değil mi abla?
Evet. Evi bitirdik.
Gördüğünüz gibi evi sonunda bitirdik. Tam iki saattir çekiyoruz arkadaşlar. Bakın. Saati görüyorsunuz değil mi? Yani ablamla ben evi yapana kadar. Oha değil mi abla?
Evet.
Hemen biz şöyle yapalım. üç, iki, bir. Rapimiz başlasın. Ah, ah be abla.
Efendim.
Kalk.
Efendim abi. Ya uyandırma beni.
Abla gidip birazcık havuzda mı yüzsek?
Tamam ama annem annemlerden izin alalım.
Tamam, annemler ama şeye gitti.
Şimdi abi ilk
A V M'ye gittiler.
abi ilk önce şey gidip biz de A V M'ye gidip şey yapalım. Annemler hem evde. Gidip A V M'den kıyafet alalım.
Ha ben ben yanlış duymuşum ya.
Gözlüğünü sen de tak.
Uykumda gördüm de gözlüğümü takayım hemen. Dur. Heh.
Biz gözlüksüz duramıyoruz.
Evet.
Ben mak ben makyaj yapacağım.
Gözlüğüm şuradaydı benim. Benim gözlüğüm neredeydi? Ha şurada. Takayım da gözlüğümü. Ya diyorum ki şuradan gideyim de bir.
Kardeşlerimizi uyandırın.
Ah, annemle babam nerede? Ya şuradan çok atlamak istiyorum ya.
Abi, abi.
Atlayacağım.
Abi bekle, bekle.
Ah bu sesler ne ya?
Abi. Abi.
Efendim.
Abi buradan yemek yiyorsun, gelsene. Abi gel şey yapalım.
Çok atlamak istiyorum.
A V M'den gidip e, mayo gidip alıp gelip yüzelim değil mi?
Tamam hadi gel. Asansör.
Asansör.
Hemen birinci katı. Evet. Asansörde kaymayalım. Karma kar. Ya.
Kalırız değil mi?
Evet kal kalmayalım da.
Ya kay kalmayı.
Neyse. Şöyle.
Kapıyı açıp çıkıp gidelim.
Hemen ah asansör durdu.
Abi parayı almayı unuttum ben.
Geldi. Ben gidip kasamdan alıp geliyorum.
Arkadaşlar biz hemen e, kasaya gidip geliyoruz.
Paramızı.
Abi aldın mı? Cüzdanını.
Evet abla aldım cüzdanımı.
Abi.
Gözlüğünü düşürdüm yanlışlıkla.
Bunu.
Takamıyor musun?
Evet hadi gidelim abi.
Gözlüğün sıkıyor galiba. Gel.
Hadi gel. Kapıyı açalım. Açalım kapıyı.
Durdu. Ay, lan. Kafamı vurdum ya.
Açıldı.
Hemen gidelim.
Abi kapıyı kapat.
<laughs> Neyse. Annem falan gelir yani. Kapatırlar.
A V M'ye hemen gidelim.
Annem, annem var ya. Annem beni dövmeden gitmiyor.
Gelin.
Ah abla geldik ya.
Evet araba, senin araban var. Onunla geldik sonra. Abi burayı e, foto, foto yeri koymuşlar buraya.
Aa gözlüğüm.
Hadi.
Hemen fotoğraf çekelim.
Fotoğraf. Abi ben burada oturacağım.
Fotoğraf. Sen şurada.
Aa, çantalarımızı koyalım buraya. Merhaba, çantanızı koyun buraya. Ben koyalım.
Tamam buyurun. Ben benim elimde kalsın. Ben ben de birden kaybolur da.
Evet. Abi.
Çek. Foto.
Peki.
Çektik. Oy, neyse oldu ya.
Çok güzel oldu.
Neyse haydi gidelim. Fotoğraf parasını vereyim de şöyle.
Dur ben, abi ben vereyim lütfen.
Hayır abla ben vereyim kartımda şöyle. Buyur. Buyurun birader.
Teşekkür. Teşekkür ederim. Hadi gidebilirsiniz. Abi hadi ikinci kata çıkalım.
Ben Tamam ben kapatayım çantamı da.
Fotoğraflarımız burada kalsın, tamam. Ne zaman gelip alacaksınız? Beş günden sonra gelip alırız.
Ne? Neyse hemen çıkalım da.
İkinci.
Ah. Arkadaşlar bir dakikalık videoyu durduruyoruz değil mi abla?
Evet hadi.
Arkadaşlar şimdi part üçün gelmesi için ben yüz yüz elli yüz
Burası kalmış.
elli altı olmam lazım arkadaşlar, değil mi abla?
Evet. Hadi abi hadi geldik geldik.
Neyse hemen.
Ha evet abi gel hadi.
Ya abla.
Ne be? Ne oldu? Abi ben <laughs>
Sen orada gel gel gel.
Abi bekle.
Burası iyi kıyafet yeri var. Ben dur. Çantamı şuraya koyayım ben.
Abi dur buraya koyacağız ya.
Ya dur. Ben burada kalsın kıyafet yeri şurada. Şuradan. Ya burası güzel bir şey değil.
Abi çantam nerede?
Çantamı alma, çantamı alma, çantamı alma.
Güzel bana. Abi.
Ya kıyafet yok. Dur şu abi şu bana iyi gelir mi? Ben şurada deneyeceğim.
Tamam git sen de ne abi.
Gözlüğümü şuraya koyayım ben.
Abi koyma gözlük.
Ben, ben geliyorum.
Bağlayalım. Evet arkadaşlar abim giyinene kadar.
Geldim.
Arkadaşlar evet. Hadi ben de o zaman kıyafet seçeyim.
Tamam nasıl oldum abla?
Güzel oldun. Hadi kıyafetini götür oradan, ben geçeceğim çünkü.
Tamam neyse ben hemen tekrar giyeyim kıyafetimi.
Güzel durun ya bana.
Dur. Kıyafetim şurada kaldı. Dur. Ya kıyafetimi götüremiyorum. Dur. Kıyafetimi şuraya götüreyim hemen. Ah.
Abi çabuk ol, ben de giyeceğim kıyafet.
Hemen şuraya koyayım. Tamam sen giy.
Evet ben giyeceğim.
Ben de şu taraftan bir tane şey yapayım da.
Abi çocuk yeni.
Aha.
Ay abla. Şurada hediye buldum. Onu açmalıyız.
Evet. Ben de şimdi gidip deneyebilirim.
Ben de şuradan çağıracağım. Ben şuraya girsem. Şuraya gideyim, kapatın lütfen. Heh. Abla geliyorum.
Güzel dur. Abi gel bak bakalım güzel durdu mu? Abi çocuk gel.
Geliyorum.
Yapsın çocuk.
Aa düştüm neyse.
Güzel oldu mu abi?
Evet abla, sana da bir tane şimdi şundan vereyim mi? Bak şimdi tak.
Abi bu ne sen?
<laughs>
Neyse ben gidip kıyafetimi giyeceğim.
Ya. Ya kardeşim şu müziği bir durdurabilir misin?
Abi dur. Ya dur.
<laughs> Tamam abi hemen durduruyorum. Ya video değiş demiyorum, durdur.
Abi giydim ben.
Oh be. Sonunda.
Abi. Böyle koyayım. Hadi abi gidelim. Abi hadi artık eve gidelim.
Paralarını veriyorum. Paralarını karta verdim zaten.
Abi bu defa. Hayır abi vermedik. Ben vereceğim. Çekil. Çekil. Çekil.
Ya bıktım abi ya.
Abi gözlüğünü tak.
<laughs> Ya. Abi ya gözlüğüm düşüyor.
Abi. Abi.
Ben gözlüğümü evde bırakacağım ya bir ya.
Aa benim kıyafetimi niye giyiyorsun geliyor.
Ulan geri zekalı niye kıyafet, neyse ben gidiyorum.
Hmm. Evet biz şöyle.
Aşağıda bekleyecek abla seni.
Ah.
<laughs> Oh be sonunda geldim. Neyse hemen asansör gidiyorum da. Oh be bu asansörü de kim yolladı ya? Neyse ikinci yancımı yollayayım da ben. Git yavrum.
Evet ya. Şimdi ödeyeyim. Buyurun. Ah.
Alo?
Ay, aa, telefonum çalıyor. Abim de kıyafetini burada unutmuş.
Ya kıyafetimi orada unuttum ya.
Efendim abi.
Abla şimdi ne zaman geleceksin? Kıyafetimi orada unuttum ben.
Abi üçüncü kat gel gelirsin zaten sen.
Ha, geleceğim hemen şimdi üçüncü kata. Tamam asansörü çağırdım ben.
Abi çant. Tamam beş dakikaya gelir da ya zaten.
Ne? Beş dakika mı?
Neyse.
Hanımefendi biraz beş dakikaya bekliyor.
Ya bekle. Biraz.
Hanımefendi beş dakika geçti. Lütfen gidin.
Tamam telefonumu koyup çantayı götür.
Ben de şuradan çıkıp gideyim artık.
Ay.
Dur.
Evet üst kata çıkayım. Evet geldim ben abimi geçip şurada bekleyeyim ya.
Hava da geç oldu ya.
Evet şurada bekleyeyim abimi.
Oh be. Şuradan. Ah gözlüğüm yine düştü ya. Neyse ben...
Aa, kart
Şuradan kayabilir misem? Şuradan kayabilirsem iyi olur. Aa! Gözlüğüm nerede? Gözlüğüm nerede? Heh. Şuradan birazcık da para çekeyim de.
Of abim nerede kaldı ya?
Ya da çekmeyeyim. Ya çekeyim dur. Abi al paranı şimdilik sana vereyim. Neyse. Hemen çıkalım asansörle. Ablam bir de üçüncü katta bekliyordur belki. Hemen. Oh! Çıktık ya. Oh geldim. Ve merhaba lan birader. Lan sen bana mı dedin lan? Evet, evet sana dedim. Sen biliyor musun ben kimim? E oğlum kimsin? Ben güvenliyim. E oğlum ne yapayım he, ne yapayım he? Ben de müşterim, ne yapayım? Allah aşkına ya. Uy, restorantı.
Abim de gelmedi.
Abla gel.
Şimdi nereye geleyim?
Birazcık şurada kırmızı ışık deneyeceğim abla ben.
Abi bekle, ben gidip bir yemek donat alayım. Ne yiyeceksin? Güzel.
Ben ben şey brokoli donat falan yiyeceğim.
Aa tamam. Şey,
Dur bak dur, içecek düştü dur. Şunu atayım da yere neyse.
ben sana yenisini alırım abi.
Hemen.
Şöyle. Merhaba.
Merhaba.
Ben bir şey alacaktım şöyle.
Evet arkadaşlar, part üçün gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Bye bye.